Prostat kanseri tedavisi sonrası cinsel yaşam biter mi? Tabii ki hayır. Fakat değişiklikler olabilir. Özellikle cerrahi, radyoterapi sonrası sertleşme sorunları sık görülür. Çünkü bu tedaviler penise giden sinir ve damarlara zarar verebilir. Ancak bu her şeyin sonu değildir. Erken dönemde başlanan tedavilerle cinsel işlev büyük oranda korunabilir. Özellikle sinir koruyucu cerrahiler, vakit kaybetmeden başlanan rehabilitasyon programları ve modern tedavi seçenekleriyle ciddi iyileşmeler mümkündür. Hastalara şunu özellikle söylüyoruz. Sertleşme sorunu bir kas gibidir. Kullanmazsanız zayıflar. Bu yüzden tedavi sonrası dönemde vakit kaybetmeden cinsel rehabilitasyona başlamak çok önemlidir. Haplar, enjeksiyonlar, şok tedavisi, vakum cihazları, hatta bazı durumlarda penis protezi gibi seçenekler de gündeme gelebilir. Ama en önemlisi çözüm aramaktır. Eş desteği ve açık iletişim bu süreci hem fiziksel hem duygusal olarak çok daha kolay hale getirir. Unutmayın, prostat kanseri tedavisiyle yaşamınız bitmiyor. Cinsel hayatınız da bitmek zorunda değil. Doğru yaşamla hayatı yeniden başlayabilirsiniz.